Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber e, ş- arkadaşlar e, söyleyeyim ki ne oldu. E, Çinlerden bize bir mektup geldi ilk önce diyelim. E, şey Çinler e, biz de başka bir mektup e, arkadaşlar çok saçma bu. Biz de başka bir mektup e, bu, bu iyi bir konuşmacı değilim arkadaşlar, o yüzden şey e, neydi? Ya neyse arkadaşlar atlayalım. Normal. Normal diye bir şey var. He, normal bombaydı bu. Top bomba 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 bomba. Bombalar diyarında bombalar dan dan. Evet, dandini dandini bombalar, hadi patlayın. Aa, Osmanlı Çin'ine gidiyorum. Mamma mia. Çinli Çin'e gidiyorum. Arkadaşlar ülke dediğiniz Çin var ya, oraya. Osmanlı Çin'ine. Hem de lan, lan, lan. Çin'e gittim mi? Abi, abi. Arkadaşlar şu anda e, şu anda bir tabela var. Arkadaşlar olacak iş miydi? Abi geliyorum. Dur, Os O- Osmanlı Çin'ine bir mesaj bırakalım. Baksana arkadaşlar, kelimeler bile Çince yapılmış. Burada ne yazıyor ben şimdi bilmiyorum. Bir bin iki yüz yedi milyon bir milyon arkadaşlar sayı Ulan baba baba bombayı bu ister bombastik. Tamam. Abi tamam arkadaşlar der demez e, nereye kadar kazdınız abi? Ekip durun, geliyorum ben de. Osmanlı Çin'ine yolculuk. Tuttururut. Arkadaşlar herkesin yaz tatili kutlu olsun. Tabi videoları izleyen Çinlere. Ee, şey şimdi şuradan ne oldu? Arkadaşlar atom bombası patladı. Neyse aş- aşağı doğru patlatalım. Ee, arkadaşlar bomba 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 bombastik bomba. Ee, şuradan aşağı. Oğlum atom bombası mı atıyorsunuz? Şu anda normal bir bomba atıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? Ya, yolunu yolunu şaşırdım. Abi oğlum ne kadar bomba. Orada kaldım. Oğlum orada kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar lan. La katmanlara geldik.
Katmanlara. Ne yapıyorsunuz? Zümrüt bulacağız neredeyse. Çin, bir Çin'e gitmek için bir, bir derinliklerdeki Çin'e gitmek için bunu mu yapıyorlar? Abi süper dart etti arkadaşlar. Çin'e, Osmanlı Osmanlı Çin'ine gidiyoruz arkadaşlar. Maalesef bunlar Çin sanmıyor, Osmanlı Çin'i sanıyor. Öyle büyük patlatıyorlar ki. Arkadaşlar tak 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 diye koyalım arkadaşlar. Tak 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 tak. Arkadaşlar aşağı aşağı. Ya bomba patladı. Aşağı düş. Arkadaşlar arkadaşlar Osmanlı Çin'ine yaklaşıyorlar. Osmanlı Çin'i değil arkadaşlar. Bunlar Osmanlı Çin'i sanıyor. Öyle değişik patlatıyorlar ki sanki Osmanlı Çin'ine gidiyorlar. Abi, abi e, dünyanın siyah katmanlarına geldik. O kadar yani. Arkadaşlar durun bir dakika, bir şey bir sorun halletmem. Tamam arkadaşlar. E, e, bu ne? Abi, abi bu, nereye düştük? Katmanlardayız. Ya abi, abi bize de sormadın ya. Allah Allah. Şimdi gidiyorum ya. Abi. Abi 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 abi. De, e, o, oğlum, oğlum lan ateş, ateş, oğlum, oğlum ayağım yandı. Ay, aya, ayakkabılarım yandı. Oo, çok sıcak arkadaşlar. Aa, çok sıcak arkadaşlar. Aa, çok sıcak. Tamam arkadaşlar. Burayı patlatalım. Bu sıcaklıktan kurtuluruz. Abi bu katmanlar çok az kırılıyor. Ay çok sıcak arkadaşlar. Ben de ben de diğer yoldan gidiyorum. Dur. Ben kendim kazıyorum buraya. Abi kimler geliyor benim arkamdan? Ekip gelin kazalım şuraya. Dökelim bombaları. Tıttır. Ya bu kadar da dökün dememiştim ama ben ya. Allah Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar e, bura e, bombaların arkasından yıldızlar. Abi atom bombası mı patladı lan? Atom bomba arkadaşlar, atom bombası mı patlatıyorsunuz siz buraya? Allah Allah. Daha Osman, daha Çin'e gitmek için e, e, şey yarıya bile gelmedik arkadaşlar ya. Oh, dondu, dondu. Ya abi. Oğlum siz, oğlum siz aslan mı yetiştiriyorsunuz? Böyle e, böyle büyük bir e, dış, dışa mı çıktım?
Büyük bir darbeyle dışa çıktım arkadaşlar. Neredeyim ben abi? Betonun içindeyim. Aa, ekip bana yardım edebilir. Çok güzel bir fikir. Oğlum çok güzel bir görüntü. Havai fişek yağmuru. Lan bombalar havai fişek. Vay be. Abi havai fişek gösterisi var yaz tatilinde. Arkadaşlar e, herkesin yaz tatili kutlu olsun. İyi karneler arkadaşlar. Bom ister bombastik bombastik. Oğlum siz ne kazıyorsunuz ya? Benden habersiz ne? Ne kazabilirsiniz? Abi e, arkadaşlar Çin'e gelmek için tam yarıya. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bir de bana sorsaydınız ya. Allah Allah. Bu arada yaz tatili olduğu için tekrar e, şu şey şu şortu giydim. Şu şortu giydim. Arkadaşlar ben artık korkmaya başladım. E, bombaları bu kadar da fırlatırsak artık biz patlarız. Oğlum ister bombastik bombastik diyoruz ama orası bu kadar da ister bombastik bombastik değil. Hiç ister bombastik bombastik şarkısını söylemeyin. Tamam arkadaşlar. Ee, söyleyebilirsiniz tamam. İster bombastik bombastik tamam. Tut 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 tut. Abi ne oldu? Abi abi sen sen e, e, bu işin ustalığını biliyor musun? Abi sana diyorum. Ee, sana diyorum. Arkadaşlar şimdi onu trolleyeceğim. Lan. Ee, o beni trollüyor. Ha ha arkadaşlar harita var yanımda. Ee, arkadaşlar gerçekten harita gördüm, kız patlattı. Lan sen ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo. Lan ne oluyor? Bakın. Durun. Oğlum kızla beraber. Oğlum havaya uçtum. Havaya fişek derken hava... Ee, şey e, Çin'e gitmeyi yarıladık arkadaşlar. Yarının yarının çeyrek fazlasına yaraladık. Abi ben de seninle geleyim. Sen de ben de geleyim. Tamam. O, o. Osmanlı. Osmanlı Çin'i geliyor. Kardeşim. Yalnız mı? Dede. Tamam arkadaşlar. Dedeye başlatmayalım.
Şimdi dede bombası. Tut tut. Ee, ee, arkadaşlar. Aa, aa, bombaları şuradan teker teker dökebiliriz. Biz de hiç patlamayız. Çok güzel bir fikir. Aa bak, biz hiç patlamıyoruz arkadaşlar. Böyle rahat. Arkadaşlar böyle rahatım arkadaşlar ya. En sonunda da aşağıya doğru şöyle güzel güzel atlarım. Direkt Osmanlı Çin'ine gideriz. Fakat arkadaşlar orası Osmanlı Çin'i değil. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Sakın siz Osmanlı Çin'i sanıp da direkt mutlu olarak gitmeyin. Çünkü orası Çin. Çin, Çin'de ben sevmiyorum Çin'i. En sevmediğim ülke Çin'e gideceğim. Oğlum ben ne kadar patlattım. O hava füze, füze, füze gördüm yukarıda ama geri çıkamam. Tuttu. Füze mi bu? Arkadaşlar füze. O füze sayesinde mi böyle güzel gidiyoruz? Baba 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 babamdan İslam. Oğlum, oğlum seni seviyorum ya. Sen şöyle güzel güzel füzeler atıyorsun. Abi bomba bomba çok kötü füze. Oğlum ne kadar abi çok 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 güzel yardım. Oğlum yere düştüm. Öyle güzel yardım ettik. Oğlum biraz daha senin emeğine ihtiyaç. Top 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 top. Oğlum toplar patlıyor. Toplar. Bombalar bombalar. Arkadaşlar. Abi, abi, abi artık patlatmasan. Abi, abi artık patlatmasan şunları. Ben de, benim de işim, işim gücüm var. Benim de işim gücüm var. Osmanlı Çin'e, ay Çin'e gittik mi abi? Biz Çin'e gittik mi arkadaşlar? Bunu bilmiyorum. Oğlum çok hızlı gidiyoruz. Benim adım Ömür. Benim Benim adım kardeşim Mestan. İslam İslam. İnsan, insanım gel. Ee, kral, kral abi ya. Kral ya. Kral ya bize yol açıyor. La. Çok aşağı. Çok. Oğlum çok hızlı gidiyoruz. Lan çok güzel bir yardım bu. Abi katmanlara geldik. Bu çok güzel.
Arkadaşlar bekleyin, geliyorum dede. Dede bombası fırladı biraz. Abi abi kumları ezip geçiyoruz. Oğlum dünyanın magmasına geldik neredeyse. Dünyanın magmasına gireceğiz birazdan abi. Yanarım. Abi dünyanın magmasına gelirsek ne olur? Ben e, bu arkadaşlar dünyanın magmasına gelirsek ne olur? E, ne olur bunu öğrenmek istiyorum. Magmaya geldik. Bunu öğrenmek istiyorsanız bizleri izleyin arkadaşlar. Çünkü biz e, dünyanın magmasındayız. Oğlum yanıyorum, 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 yanıyorum abi. Kaç, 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 kaç. Lan, lan yanıyorum. Kaçacak bir yerim de yok. Zaten, zaten kaçsam bir hiçbir şeye fark etmez. Her yer magma. Uy, kaç. Dünyanın magmasına geldi. What the, what is this? Tamam abi, sen burada mısın? Ben sana yardım edeyim. Kardeşim. Al bomba kafamız. Lan, oğlum ne kadar derine kazmışlar. Tutturum. Oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum aşağı düşeceğim. Tıttırın. Bomba. Ee, benim bomba sayım çok fazla. Bomba sayısı notlara baktım. Tekrar mı Çin'e gittik? Tekrar Çin'e gittik arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hadi bay bay. Neyse arkadaşlar şaka yaptım. Hemen şuradan e, şeye gittim. Lan kafama kafama çekiş mi vuruyorsun sen? Bombalı çekiş hem de. bir K bombalar. Eee ee, ee, bay ee, ee, arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bomb shop'tan giderim. Şöyle. Lan bunlardan he, dinamit diye bir şey varmış. Abi ben burayı patlatayım mı senin için? Patladı. Abi senin için güzel oldu. Birazdan patlar o, o dinamik. Ben ayarını ayarını yaptım. Ee, birazdan birazdan e, o tuşa basacağım, dinamik patlatma tuşuna. Hadi bay bay kardeşim. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hadi bay bay. Bay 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 bay.